Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balkabaklı muhallebi tatlısı yapacağız. Kıvamı çok güzel, hafif bir tatlı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız sevinirim. bir kilo kabağımızı doğrayıp tenceremize alalım. iki su bardağı şeker, bir su bardağı su. Eğer akşamdan bekletirseniz suyu koymayın. Ama ben hemen kaynattığım için bir su bardağı su kattım ve kaynatmaya bıraktım. iki paket bisküvi, bir su bardağı fındık, üç kaşık tereyağı. Bunları bir güzel karıştıralım. Tepsimize yayalım. Yaydıktan sonra pişmiş kabağı püre haline getirelim. Sonra soğumaya bırakalım. Muhallebisi için bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, iki kaşık nişasta, iki kaşık un. Karıştırıp ocağın üzerine alalım. Piştikten sonra bir paket vanilya, bir paket krema. Bunları bir güzel karıştıralım. Sonra mikserine bir güzel çırpalım. Bisküvinin üzerine yayalım.
Kabağı üzerine döküp düzeltelim. Üzerine fındık serpelim. En az dört saat buzdolabında bekletin. Servise hazır tatlımız. Afiyet olsun.